Merhabalar değerli izleyenler. Senenin ilk haftasında Meselemiz Ekonomi'nin konuğu ekonomist Erkan Öz. Erkan Bey, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkürler Burcu Hanım, hoş bulduk. Çok teşekkürler bana fırsat verdiğiniz için, yayın aldığınız için.
Öncelikle hepimize iyilik, sağlık, bolluk, bereket ve gerçekten içinde bol bol demokrasinin olduğu yeni bir yıl diliyorum. İnşallah güzel şeyler konuşuruz. Biz 2020 yılında en çok neyi konuştuk? Aslında merkez bankalarını konuştuk. FED başta olmak üzere. Reel piyasadaki sıkıntıları gidermek için devletin yardımları ve bu yardımlarla birlikte tabii ki bütçe açıkları oluştu. Bütçe açıklarını kapatmak için merkez bankaları harıl harıl para bastılar. Başta FED olmak üzere. Tabii ki Fed'in bu hareketleri tüm piyasayı, tüm globalde piyasayı ve borsaları etkiledi ve 2020 yılında aslında biz tüm ülkelerde doların ciddi anlamda düştüğünü gördük. Türkiye'yi buradan ayrı tutuyorum.
Hı hı.
2021 yılı ile ilgili beklentileriniz ne şekilde? Dolar yine değer kaybetmeye devam edecek mi? Ve bu durum Türkiye'de nasıl gelişecek 2021 yılında?
Hı. Şimdi doların tabii kaderi, Türkiye'ye yansıması, bunlar Fed'in elinde olan konular olacak yine 2021 yılında da. Şimdi senato seçimleri de demokratların lehine sonuçlandı. Artık bütün yetkiler onlarda, söyledikleri, söz verdikleri büyük teşvik paketlerini gerçekleştirebilirler. Bu da piyasaya para çıkacağı anlamına geliyor ve bu da doların tekrar zayıflayacağı anlamına ilk bakışta gelebilir. Fakat şöyle bir sorunsal var. Ben kendi YouTube kanalımda da bunları işlemiştim daha önce. Şimdi eğer Amerikan devleti tarafından piyasaya para sürülecekse devletin elinde bir para olmadığına göre bunu borçlanarak yapacak. Yani bu harcamaları borçlanarak yapacak demektir. Zaten dün akşam eğer yani bir blue wave dedikleri mavi dalganın oluşacağı, yani senato seçimlerini de demokratların alacağı anlaşılınca bono faizleri, 10 yıllık faizler Amerika'da %1'i gördü, tekrar yükseldi. Bu da şunu bize gösteriyor. Yani devlet harcama yapacak, devlet daha fazla borçlanacak, trilyonlarca dolar daha borçlanacak. Bu durumda da faizler artar diye bir beklenti oluştu. Bu da doları tabii ki yukarı itebilecek bir faktör. Fakat ne Amerikan ekonomisinin durumu ne dünya ekonomisinin durumu yüksek faizleri de yükselen faizleri de kaldırabilecek durumda değil. Özellikle de reel sektör dediğimiz, yani finans piyasalarının dışında gerçek hayatta mücadele veren, şu anda pandemiden dolayı, salgından dolayı işleri çok feci şekilde bozulmuş şirketlerin zaten normal eski faiz düzeylerini bile kaldıramazken yükselen faizlerle yürümesi mümkün değil.
Evet.
O yüzden burada Fed mutlaka devreye girecektir. Şu anda ayda 120 milyar dolar kadar QE terimini kullanıyorlar. Ben ona para basma diyorum. Para basma yapıyorlar. Yani piyasadan tahvil alıp yerine nakit veriyorlar piyasaya. Piyasadaki tahvil miktarı arttıkça, yani bu demokratlar harcama yaptıkça Fed'in de bunları absorbe edip piyasadan çekmesi gerekiyor. İzleyicilerimiz tahminden ziyade bunu takip etmeleri gerekiyor. Yani Fed bu QE miktarını, para basma miktarını arttırıyor mu? Arttırıyor olması gerekir belli bir zaman içerisinde. Çünkü arttırmazsa ve bu harcamalar, bu trilyonlarca dolarlık harcamalar yeni borç senetleriyle, yeni bonolar, tahvillerle finanse edilmeye kalkılırsa o zaman faizler yükselir, doların değeri de yükselir diye düşünüyorum. Bir de tabii bu pandeminin izleyeceği seyir de önemli. Yeni mutasyonlar, işte yeni büyük kapanmalar, işte İngiltere'de başladı mesela, tüm ülke bir süre tamamen kapatılacak. Bu tip gelişmeler artarsa bunun da tabii olumsuz etkisi olabilir. Fakat yine dünya finans sistemi bu dolar darlığı ya da doların değer kazanmasına fazla müsaade edebilecek bir konumda değil. Yani bu faizlerin artması, doların değer kazanması, hatta şoklar bile olabilir. İşte Mart ayında gördüğümüz erime kadar derin olmasa bile, işte borsalarda, altında, gümüşte, bitcoin'de bile satışa yol açabilecek şoklarla karşılaşabiliriz. Ama mutlaka bunları merkez bankaları başta olmak üzere, başta da onların lideri Fed olmak üzere daha fazla para basarak bertaraf edeceklerdir ve yükselme ataklarına karşı tekrar doları baskılamak için ellerinden geleni yapacaklardır. Türkiye'deki doların seyri tabii jeopolitik gelişmelere de bağlı olacak. İşte Biden yönetimiyle bizim yönetimimiz nasıl bir ilişki içinde olacak? Bunlar önemli olacak. Bunlarda bir sorun çıkmadığı sürece Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu anda zaten aşağı yönlü bir eğilim var dolar TL'de de. Ve bir sıkıntı da çok fazla yaşanmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim yönetimin de artık sütten ağzı yandı. Yani yoğurdu üfleyerek yiyeceklerdir diye düşünüyorum. Çok böyle meseleleri itiş kakış yerine daha zamana yayarak, daha taktiksel çözümlerle ben teslim olacaklarını, işte Amerika'nın istediği her şeyi yapacaklarını falan düşünmüyorum. Öyle bir duruma sokmayacaklardır kendilerini ama daha böyle cepheden inatlaşmak ya da restleşmek yerine daha taktiksel davranıp meseleleri zamana yayıp daha zamana oynayıp işleri çözmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Şimdi dolar konuştuk ama galiba biz 2020 yılında bir de borsaları çok konuştuk. Ve özellikle yine Amerika borsaları başta olmak üzere global endekste geçen yıl çok ciddi ralliler yaşandı. Ama bir de bunun reel sektörü ve doğrudan yabancı yatırımcılarla baktığımızda aslında borsadaki değerlerle bunların çok da eşleşmediğini gördük.
Hı hı.
Yani sanki gerçek değerler değildi.
Evet.
Biraz önce siz de bahsettiniz. İşte FED veya Avrupa Merkez Bankası bir faiz arttırımına giderse bunların hepsi hem reel piyasayı, reel sektörü hem de borsayı olumsuz etkileyecektir. Bir de sanki bir borç kriziyle karşı karşıya bırakır mı ülkeleri?
Hı hı. Şimdi ben faiz artışları büyük merkez bankalarından gelmesini son derece zor buluyorum. Ama gelirse tabii ki bu işte beklediğimiz o olabilir miydi acaba dediğimiz işte tedbirli olmak gerekir diye benim bahsettiğim bu işte piyasalarda yeni bir Mart ayı gibi bir erimeye yol açacaktır. Yani 2018 yılındaki daraltma politikalarının işte borsalara ne yaptığı ortada. Zannetmiyorum bu koşullarda bir böyle faiz artışı yapacaklarını. Bu konu 2020'de çok konuşuldu. Yani gerçek piyasalarla, reel piyasalarla borsalar koptu diye. Şimdi baktığımız zaman FK dediğimiz fiyat kazanç oranları, yani bir şirketin gerçekten kazandığı para ile onun borsadaki fiyatı arasındaki oran çok yükselmiş durumda bütün dünyada. Türkiye'de belki değil dolar bazında baktığımız zaman ama dünyada, Amerika'da ve başka borsalarda çok yükselmiş durumda. Bir başka gösterge bu meşhur yatırımcı Warren Buffett'ın ülkelerin üretimleriyle borsa değerleri arasında kurduğu oran, Buffett göstergesi denir buna. Bu Amerika'da şu anda %200'ün üzerine çıktı. En tarihteki en büyük borsa balonu olan işte 2000 yılı internet balonunda bu gösterge normal ortalamalarının %71 üzerine çıkmıştı. Bugün ise %76 üzerine çıkmış durumda. Yani en büyük balonun bile çok üzerine çıkmış bir şişkinlik durumu söz konusu.
Balon.
Şimdi bu balon patlar mı? Merkez bankaları eğer Amerikan yönetiminin piyasaya süreceği bu bono tahvilleri zamanında Fed emerse, bunları iyi yönetebilirse patlamadan da daha da yüksek oranlara da ulaştırabilirler. Ellerinde bu. Ama geç kalırlarsa, bir sıkıntı doğarsa, başka bir işte mutasyon gibi başka bir etkenle sistem sarsılırsa sistem çok kırılgan. Çok kırılgan olduğu için yine böyle bir durumla karşılaşabilir elbette. Böyle bir durumla karşılaşıldığında da Mart ayında olduğu gibi bu sefer eskisinden de çok piyasaya para basarak, işte nakit sürerek bu durumu atlatmaya çalışacaklardır. Borsa yatırımcısı 2020 benzeri bir durumla karşılaşabilir. Yani hem yükselişlerin olduğu hem de her an işte Mart ayı gibi bir olayın olabileceği bir ortamla karşılaşabilir. Borsa yatırımcısının her ne kadar Türkiye'de dolar bazında şirket değerlemeleri aslında çok uygun hale gelmiş olsa bile Türkiye tek başına olmadığı için, Amerika'da bir şey olsa Türkiye'ye de yansıyacağı için tedbirli olmasında fayda var. Yani bu özellikle Fed'in ne yaptığını, yeterince para basıp basmadığını göz ucuyla her zaman kontrol etmesi uygun olur. Ve her an böyle bir Mart ayı gibi bir şey olabileceğine dair, tabii risk beklentisi ne kadarsa ona göre portföyünde nakit bulundurması iyi olur. Çünkü dibe düştüğü zaman mecburen borsalar dibe düşünce buna dayanamayacağı için merkez bankaları yine onu yukarı kaldıracak. Orayı alım fırsatı olarak değerlendirebilir elinde nakit olursa, ama bütün yani all in dediğimiz şekilde bütün her şeyiyle borsaya girerse o zaman diplerde sıkıntı yaşayabilir. Böyle bir dip oluşması halinde sadece bir ihtimalden bahsediyoruz. Dediğim gibi Fed'in yapacakları ve başka dış etkenlere bağlı. Böyle bir şey olursa savunmasız kalmamak adına portföyde böyle bir yöntem izlenebilir.
Evet. Yani dediğiniz gibi çok sıkı takip etmek gerekiyor. Peki borsadaki bu boğa piyasası aslında çok gerçekçi gözükmüyor.
Evet.
İşte biraz önce de ifade ettiğimiz gibi doların gidişatı da çok böyle iyi değil ve aslında bunlar toplandığında derin krizlere de yol açabilir. İnşallah olmasın tabii ki tüm dünya için. Ama sanki bu süreçte en çok değerlendirilmesi gereken bir kripto paralar, bir de altın kaldı elimizde. Altın 2020'de 2011'in zirvesini aştı ve Bitcoin'de de inanılmaz bir şekilde yükseliş olduğunu gördük. Kripto paraların başat parası yani.
Hı hı.
Peki yani şu anda gerçekten zirve yapan bu iki ürün için siz ne düşünüyorsunuz? Bu şekildeyken portföye katmak riskli midir? Bizi izleyenler için bir al-sat fiyat aralığı mevcut mu?
Fiyat aralığı konusu sıkıntılı olabilir ama yine de bir yön çizebilecek ya da bir önümüzü görebilecek bir tablo çizelim.
Lütfen.
Şöyle ki bir kere bu ikilinin bir üçüncü kardeşi var. O da gümüş. Altın, gümüş ve bitcoin. Bunlar özellikleri üretimleri istenildiği anda arttırılamayan sınırlı parasal varlıklar. Para yerine kullanılabilen, rezerv olarak kullanılabilen sınırlı varlıklar. Şimdi bunların 2020'de yükseldiğini gördük ciddi biçimde. Neden? Çünkü bunların alternatifi olan dünya rezerv parası dolar. Merkez bankaları her biri kendi para birimini olabildiğince değersizleştirmeye çalışıyor. İşte Batılılar buna çirkinlik yarışması diyorlar. Herkes parasını devalüe etmeye çalışıyor. Sonra da birbirlerini işte para manipülasyonu yapmakla suçluyorlar falan. Ama komedi hepsi yapıyor çünkü. Şimdi bunlar kendi fiat dediğimiz sadece iradeye dayalı, yani altına, gümüşe veya başka bir sınırlı varlığa bağlı olmadan çıkartılan, 1971'den beri yürürlükte olan bu para birimleri zayıfladıkça bunların alternatifi olan altın, gümüş ve işte 2009 itibariyle hayatımıza giren bunların dijital versiyonu olan Bitcoin ve benzeri kripto paralar değer kazanıyor. Ciddi biçimde değer kazanıyor. Bitcoin'in bu kadar hızlı değer kazanmasının sebebi de onun henüz piyasa değeri çok küçük. Yani 5000 yıl önce altın ilk icat edildiğinde altına girmek gibi oluyor şu anda Bitcoin <laughs> almak. O yüzden çok hızlı yükseliyor. Şimdi bu sene ne olur? Bu sene de demin söylediğimiz faktörlerden dolayı, yani Fed veya başka merkez bankaları kendi para birimlerinin kıymetlenmesine tahammül edemeyecekleri için, faizlerin artmasına tahammül edemeyecekleri için bu üç varlıkta da ortam gayet güzel gözüküyor. Şimdi tabii
Mavi dalganın da sanki bu üç varlığa olumlu etkisi olacak gibi değil mi? Ya da
duyamadım, bir kez daha alabilir miyim?
mavi dalganın da sanki bu üç varlığa olumlu etkisi olacak gibi.
Ha evet. Şimdi ilk etapta evet, çünkü mesela bugün baktığımız zaman altın da yükseliyor, gümüş de yükseliyor. Dün zaten Bitcoin rekor kırdı o haberlerin ardından. Fakat orada ilk bakış yanıltıcı olabilir. İşte dediğim gibi burada Fed'in ne yapacağı ve o tahvil stoğunu yeterince absorbe edip, yeterince hızlı bir şekilde absorbe edip edemeyeceğine bağlı buradaki olumlu tablo. Özellikle reel faizlerin, uzun vadeli reel faizlerin dikkatle takip edilmesi gerekiyor altın ve gümüş için. Bitcoin'de biraz daha farklı bir hikaye var. Onu da anlatacağım şimdi.
Reel faizler, 10 yıllık Amerikan reel faizleri, yani gerçek faizler, yani enflasyon düşüldüğünde elinizde kalan gerçek faiz ne yöne gidiyor? Şu anda önemli olan o. -1'in altına doğru, daha da aşağı doğru gidiyordu. O yüzden altın kritik bir seviye olan 1920 dolarları geçebildi. İşte gümüş zaten daha önceden kritik seviyeleri geçmişti. O da 26-27 dolarlara, hatta bugün belki 28 dolarlara doğru tırmanıyor. İkisinde de görünüm şu anda teknik olarak, yani teknik analiz olarak olumlu. Altında 1920 geçildiği için Bloomberg analistlerinin de verdiği 2300 hedefi teknik olarak şu anda masada geçerli. Eğer dediğim gibi Fed'den bir sıkıntı çıkmazsa veya işte bu pandemi salgın tarafında herhangi bir veya benzeri bir başka bir olay olmadığı sürece altında 2300 hedefi geçerli. Hatta Bloomberg bunu bir sene sonu hedefi olarak vermişti. Ben ise yani 5-6 ay içinde bile görülebileceğini olumlu ortam devam ederse düşünüyorum. Gümüşte de aynı şekilde teknik göstergeler şu anda bize 35 dolara, 36 dolara doğru bir hareketin olabileceğini gösteriyor. Tabii bunlar dediğim gibi teknik analizdir. Teknik analizin sınırlarını bilmek gerekir. <laughs> Hiçbir zaman hiçbir şey kesin değildir ama şu anda bizim önümüzdeki görünüm bunu gösteriyor. Bitcoin'de ise daha farklı yönleri olan bir hikaye var. Bitcoin Mayıs 2020'de ödül yarılanması dediğimiz bir süreç geçirdi. Yani Bitcoin'de de bir madencilik var. Bitcoin çoğu insanın zannettiği gibi havadan sıfırdan basılan bir para değil, üretim maliyeti var Bitcoin'in. Bu ödül yarılanmasıyla 4 yılda bir Bitcoin madencilere verdiği ödül miktarını bir gecede yarıya düşürüyor. Yani altın madencileri düşünün ki atıyorum dünyada diyelim ki 500 milyon ons altın üretiyorlar. Bir gecede bu 250 milyon onsa düşüyor. Bu ne yapar? Altın piyasasını tabii ki yukarı doğru baskılar. Çünkü üretim maliyeti, birim üretim maliyeti artıyor. Bitcoin'in de Mayıs 2020'deki ödül yarılanmasından önce üretim maliyeti 7.000 dolar civarındaydı. Bir gecede 14.000, 16.000 dolarlara fırladı. Daha sonra da şimdi 12.000, 13.000 dolarlar civarında seyrediyor. Bu da ne yaptı? Madencileri daha yüksek fiyattan Bitcoin satmaya zorladı. Bitcoin madenciliğinin bir de zorluk dediğimiz bir parametresi var. O da yükseliyor. Talep arttıkça da bunlar yükselmeye devam edecek. Bu her halving dediğimiz ödül yarılanması dediğimiz olaydan sonra Bitcoin'de gerçekleşen bir durum. 2012'de ve 2016'da iki defa daha ödül yarılanması oldu ve 2013'te ve 2017'de büyük Bitcoin'de yükselişler meydana geldi. Şimdi biz 2020 yılında bunu gördük. 2021 yılı Bitcoin'de büyük yükselişler, tabii yükselişin yanında yükseldikçe dalgalanmalar, işte mesela geçen gün gördük yaklaşık %20'ye varan Bir anda düzeltme oldu.
5.000 dolar bir anda düştü.
Kripto para piyasasında biz bunları hissetmiyoruz bile. <laughs> Yani borsada falan olsa büyük kriz denir buna ama biz o kadar alışığız ki %20'ler falan çok bizim için önemli olmuyor ama çeşitli senaryolar tabii gündemde. Bitcoin için bugüne kadar verilmiş en cömert tahmin Citibank tarafından resmi olarak kendi yatırım müşterilerine özel olarak verilmiş bir tahmin. O da 2021 yılı sonunda Bitcoin fiyatının 2021 aralığında 318 bin dolara ulaşacağını tahmin ediyor. Piyasada ise genel beklenti 100 bin dolarlar civarında, 100-150 bin dolarlar civarında olacağı bekleniyor. Yatırımcıların yatırım yaparken Bitcoin'e şunları unutmaması gerekiyor. Bir, çok risklidir. Haberlere, özellikle kötü haberlere çok duyarlı bir piyasadır. Çok hızlı yükselir ve çok hızlı da düşebilir. İyice öğrenmeden ne Bitcoin'e ne diğer altcoin'ler dediğimiz coin'lere girmek tavsiye edilmez. İyice biliyorsanız, borsaları kullanmayı biliyorsanız, bu borsa dediğimiz web sayfalarını kullanmayı biliyorsanız bu işlere giriniz. Yoksa büyük beklentilerle, hele de böyle borç alıp işte evinizin, ailenizin ihtiyacı olan paralarla kesinlikle böyle bir şeye girmeyin. Eğer elinizde yatırım için ayırdığınız, yani bütün ihtiyaçlarınızı karşıladıktan sonra yatırım için bir para kalıyorsa bununla değerlendirebilirsiniz ve iyice araştırmadan, iyice öğrenmeden dediğim gibi kesinlikle girmeyin. Çünkü bir borsacı için, bir finans uzmanı için bile zor bir alandır bu. Bakın geçen gün JP Morgan'ın çok meşhur bir analisti bir rapor yayınladı Bitcoin'in fiyatını tahmin etmek için. Biz kripto para camiası olarak okuduk, güldük yani çünkü rapor hani adam şeyin kurdu, yani borsanın falan kurdu ama Bitcoin'i onlar bile çözebilmiş değiller. Yani bu işleri iyice araştırmadan bu işlere girmemekte fayda var. Yani sırf işte Citibank 300 bin dolar tahmin verdi. Şimdi bakıyoruz o fiyatlarda 30 binde 10 kat artabilir bu araç diye böyle öğrenmeden, bilmeden girmemekte fayda var. Ya da şöyle yapılabilir en iyi yöntem. Yani suya girmeden de yüzme öğrenilmez. 10 birim yatırım düşünüyorsanız işte yarım birim veya o düşündüğünüz yatırımın %1'iyle falan girip durumu görüp ona göre hareket etmenizde büyük fayda var. Yani deneyim kazandıktan sonra gerçekten yatırım yapmakta fayda var. Ama şöyle de bir durum da var tabii.
Bitcoin için de olumlu, yani manalı getiri yapacak zaman azalıyor. Yani bu işe niyetiniz varsa da bir an önce öğrenin. Bu Ocak ayında veya Şubat ayının ilk zamanlarında yatırım yapanlar anlamlı bir gelir kazanabilirler diye düşünüyorum. Ondan sonra yani fiyatlar 50 bin dolarları, 80 bin dolarları aşarsa özellikle 80'den sonra girmek çok anlamlı olmayacaktır. Çok çok riskli olacaktır. Yani Bitcoin bu belli olmaz. Fiyatı 300 bine, 400 bine de gidebilir ama 80 binden sonra özellikle girdiğiniz zaman çok aşırı risk almış olursunuz. Yani kripto para piyasası için bile çok aşırı risk almış olursunuz. O yüzden böyle bir niyetiniz varsa bir an önce internette bol bol ve bedava kaynaklar var. İşte para isteyen yerlerle karşılaşacaksınız. Biz şöyle öğretiyoruz, böyle öğretiyoruz. Bunlara hiç gerek yok. Twitter ve YouTube özellikle bu kaynaklara ulaşmak, bedavadan ulaşmak için son derece iyi mecralardır. Bunları iyi takip ederseniz kripto para camiasında kısa bir süre içerisinde anlayabilirsiniz, yetkin bir hale gelebilirsiniz diye düşünüyorum.
Erkan Bey, değerli öngörüleriniz için ben teşekkür ediyorum. Gerçekten yine her zamanki gibi gayet açık, net, anlaşılabilir bir dille bizi izleyenlere anlattınız. Biz de burada tekrar altını çizelim. Bu programda konuşulanlar yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere sadece öngörülerimizi aktarıyoruz. Lütfen sizler de bu öngörülerle ilgili bütün araştırmalarınızı yaptıktan sonra o yönde yatırım kararlarını verin. Tekrar altını çizmek gerekirse yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Erkan Bey, tekrar teşekkür ediyorum. Programa konuk oldunuz.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok değerli öngörülerde bulundunuz ve çok da faydalı olacağını düşünüyorum.
İnşallah hepimiz için 2021 önce sağlıklı, mutlu, huzurlu ve tabii ki bereketli bir sene olsun Burcu Hanım. Çok teşekkürler.
İnşallah. Bir Meselemiz Ekonomi programının daha sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.